Enok'un Kitabı. Enok kitabı, İncil'in kanonundan ayrılmış olan diğer birçok metin gibi ilahi ruh tarafından canlandırılmamış oldukları için Apokrif'in sözde kulliyatına aittir. Bu da gizli veya saklı anlamına gelir. Elbette özel sırlar içeren kitapları küfürden uzak tutmak, hatta onları hanedan yazarına açıklamak ve yasaklamak her zaman yaygın bir uygulama olmuştur. Bazı İncil'lerde hala apokrif yazılarla ilgili bölümler var. Ancak Evangelen ve Protestanlar hangi metinlerin dahil edilmesi gerektiği konusunda hemfikir değiller. Ancak melekler hakkında bilgi ararken Eski Ahit çok fazla şey vermez. Sadece 3 melek isminden bahsedilir. Enok kitabı düşmüş meleklerin özelliklerini ve entrikalarını anlatıyor. Burada meleklerin nasıl yargılandığını, deneyimlediği 10 cennete yaptığı yolculuk anlatılıyor. Tabii ki bu görüntü artık daha sonraki Hristiyan inançlarına uymuyor. Bu nedenle kilisenin yeni babalarından biri olan Filastrius tarafından lanetlendi. Haham çevrelerinde bile bu kitap hor görüldü ve öğretilerine inananlar karalandı. Kaderi diğer birçok kitapla paylaşarak yasaklanmış bir endekse yerleştirildi ve yok edildi. Bu da sonunda 1000 yıl boyunca tarihin yüzeyinden kaybolmasına neden oldu. 18. yüzyılın sonunda kitabın hala Etiyopya'da var olduğu söylentileri Avrupa'ya yayıldı. Orada kilise, İncil'in yanında eşdeğer bir kutsal kitap olarak sakladı. 3 kopya bulundu ve ilk çevirinin 1821'de yayınlandığı İngiltere'ye geldi. Araştırma, orijinal metni M.Ö. 2. yüzyıla tarihlendirir. Etiyopya versiyonu muhtemelen eski kaynaklara dayanan bir Yunan el yazmasından geliyor. Başlangıçta Aramice yazıldığını varsayıyoruz. 20. yüzyılda Kumran metinlerinin buluntularıyla daha fazla kopya bulundu ve böylece Mesih'ten önce var olduğuna ve muhtemelen daha da geriye gittiğine dair kanıt bulundu. Mesih'in öğretisiyle Enok kitabının içeriği arasındaki paralellikler, ikisi arasında bir bağlantının olduğunu gösteriyor gibi görünüyor. Böylece kitap erken Hristiyanlıkta kabul edilmiş gibi görünür. Ancak kilise sahipleri bunu reddettiler.
Örneğin melekler ve insanlar, daha doğrusu kadınlar arasındaki bağlantıların çocukları iblisler diye kabul edildi ve bu nedenle tüm kötülüklere neden oldu. Rönesans döneminde Nettesheim gibi bu konuda etkili insanlar da bu kitap hakkında yazdılar. O zamanlar sadece ikinci kaynaklardan biliniyordu. Ve daha sonra John Dee, Enokyan büyüsünün tüm sistemin dayandığı meleklerin dilini Enokyan olarak adlandırıyor. Günümüzde özellikle internette yaygın olan Enok kitabı, giderek daha fazla Hristiyan tarafından ilahi olarak ilham verici olarak görülüyor. Çoğu zaman Enok kitabı hakkında konuştuğumuzda sadece Etiyopya dilinde korunmuş olan Enok kitabı kastediliyor. Bununla birlikte toplam 3 Enok kitabı vardır. Enok kitabında ölenlerin yeri, üçü karanlık ve biri açık olan 4 boşluk ile tanımlanır. Karanlık odalar günahkarlar için tasarlanmıştır ve ışık alanı doğrular için tasarlanmıştır. Ayrıca ağlayan ruhlar için özel bir bölüm vardır. Enok kitabı Yahudi kaynaklarına atfedilir. Ancak tam olarak mistik Kabalist yönü atfedilir. Üçüncü kitapta Enok, Metatron adında bir meleğe dönüşür. Yahudi mitolojisindeki Kabala inancında bu melek en yüksek melektir ve Tanrı'nın yanında bir taht alır anlamına gelir. Bu melek Babil Talmud'unda 3 yerde belirtilmiştir. 10 Batı ezoterizminde Metatron en güçlü meleklerden biri olarak ibadet edilir. Enok'un kitabı sihirli masonlukta da bir rol oynar. 12 ve Enokyan büyüsü veya Enokyan sistemi şeytani bir aracı olarak kabul edilir. Enok'un kitabında melekler çocuk doğurma yeteneğine sahiptir. Hem meleklerle hem de insanlarla cinsel ilişkiye girebilirler ve bir tür melez, yani yarı insan, yarı tanrı üretebilirler. Bu düşmüş dev gibi meleklerden 200 tanesi yeryüzüne yükseldi ve yukarıda belirtildiği insanlarla birlikte çocuklar doğurdu. Bunlara Nefilim denildi ve bugünün Aryan ırkı diyenlerin sayısı oldukça fazladır. İlginç bir şekilde bunlar kendilerini kadınlar tarafından kirletti. Öyle görünüyor ki insan kadınlarıyla ilişki kurdukları için düşmüş meleklerdi.
Bu düşmüş melekler sadece kendilerini kadınlarla kirletmekle kalmadı, aynı zamanda onlara tüm günahları öğretti. Ancak insan kadınları artık yorulduklarında bu devler sadece insanları yuttu. Bu da kuşlara, hayvanlara, sürüngenlere ve balıklara karşı günah işlemelerine, birbirlerinin etlerini yemelerine ve kan içmelerine neden oldu. Bu düşmüş meleklerin cinler olabileceği gibi Atlantis döneminde de yaşadığı düşünebilmektedir. Liderlerinin isimleri Ezeqeel, Ananel, Zaqiel, Semyaza, Araklba, Rameel, Kokablel, Tamlel, Ramlel, Danel, Baraqiyal, Asael, Armarel, Batarel, Samsapeel, Satarel, Turel, Yomyael ve Sariel'dir. Enok, Kur'an'da İdris Peygamber olarak anılır ve Enok kitabı ile uzaktan yakından alakası yoktur. Genel anlamda Hanok, Hermes, Toth ve Merkür ile aynı kişiydi. 350-400 yıl yaşadığı düşünülüyor. Bazı dini kaynaklarda Nuh'un büyük babası ve tufan öncesi dönemde yaşadığını belirtir. Enok'un kitabı Günyüz Keskin tarafından Türkçe olarak hazırlanmıştır. Hermes yayınlarından basılan kitabı satın almak mümkün.